Sen. Ne işin var burada?
Biriyle buluşacağım.
Kimle?
Benimle.
Sen kimsin?
Alpagu Han'ın yarasına döktüğün zehri temizleyen kişiyim.
Beni tehdit eden sendin. Yüzünü göster bana.
Oh, dur bakalım.
Ne istersiniz benden? Dediğini yaptım işte, Akkız'ı kurtardım.
Uslu durmadın ama. Ben saraydan kaçtım diye rahatladın. Beni koruyanlar da gitti sandın. Adımı pençeye çıkardın.
Değil misin?
Eğer pençe olsaydım ilk senin canını alırdım. Ama ben Temur Tegin'i bile pençenin elinden kurtardım. Adımı temize çıkardım. Ne oldu? Temur Tegin kurtuldu diye pek mi üzülürsün?
Ne üzülmesi? Temur amcanın oğludur. Aksine sevindim.
Şimdi ben adıma sürülen lekeyi temizledim. Ama duyarım ki baban rahat durmazmış. Alt oyunda Teginlere pusu kurarmış.
Sen bunu nereden duydun?
Duymamıştım. Seni yoklardım. Sağ ol. Anlat.
Anlatayım. Hanım kız bike olmaktan sıkılmıştım zaten.
Kırçiçeğe bak. Neymiş?
Babanı zehirleyen bikeye mi hayran oldun Göktekin'in?
Göktegin dediğine göre kızgınsın yine.
Kızgınım tabii. Babanı zehirleyen Alvız'la evlenirsin. Olacak iş mi?
Sen de vurdun babamı.
Onunla evlenirsin, benimle değil.
Derim ki ikisi aynı şey mi? Haydi ne yapacağız şimdi?
Avtoyu için bir işler çevirdikleri belli ama kanıtımız yok.
Bunu götürüp babanın ayaklarının dibine atsak
Olmaz. Eğer onun her şeyini ortaya çıkarırsak o da sana sarayda yardım eden gizli biri olduğunu söyler. Karşılıklı sırlarımız var.
Alpagu Han'a söyleyemeyiz. Altoy için önlem alamayız dersin.
Alpagu Han'a diyemeyiz. Ama başka bir hana diyebiliriz.
Hanım, Sadık Beg'e baktım. Yarası iyiymiş.
Başardık. Kaya Tegin'le evlenirsin.
Sayenizde.
Av toyundan döner dönmez evlenmenizi isteyeceğim.
Bu kadar çabuk mu?
Niye? Çabuk olmasın mı?
Yok, birbirimizi biraz tanırız diye düşünmüştüm.
Çocuk doğurman için tanımana gerek yok Tutkun. Bir an önce görevini yerine getir. Bana göğü yönetecek bir dağlı doğur yeter. Saltuk Bey'in odası nerede?
Tam karşıdaki oda.
Hanım girmek için izin isterim.
Çolpan Hanım bir diyeceğim var. Hanım. Çolpan Han yatağında yok. Nerede olabilir? Gece vakti sarayda dolaşacak değil ya. Her taraf gözcü dolu. Gizli geçitleri de bilmez.
Saltuk Bey'in odası. Hemen karşıda.
Obasını basıp kızlarını tutsak alan adamın başında ne işi var hanımızın?
Ya sen de ölürsen.
Saltuk öldü sanıp çok üzüldü. Birlikteler mi? Birlikte mi yaparlar her şeyi?
Bence obanızı Saltuk yıktırmadı. Teyzem yıktırdı.
Bizi tutsak da almadı. Hanım aldırdı.